Yani açıkçası Chamber var. Diğer tarafta da hiç Sentinel yok.
Evet.
Benim açıkçası daha fazla sevdiğim kompozisyon tipi bunlar.
Ay, Leaf'in elinde lan Chamber. Ben Trent zannediyorum.
Her ikisi de. Çünkü bu haritada zaten site savunması yapmak inanılmaz zor. Sadece info
Aa, yine çıktı ha bak buraya Movement'la.
atış konusunda birazcık daha dikkatli olmanız lazım.
Ama farkındalar olayı.
Leaf ilk etapta A tarafında agresif bir pozisyon aldı main'de.
Ayıklar olaya. Normal mi çıktı o? Movement'la mı çıktı? Ne yaptı o?
Özellikle bolca yürünen, böyle bireysel aramaların yapıldığı yerlerde Chamber'ın verim verebildiğini düşünüyorum açıkçası ben.
Ben dikkat edemedim.
Evet. Ve şimdi tekrar şöyle bir bakalım. Mid tarafından ufak çaplı bir hamle var. Yavaş yavaş yürümeye başlayacak Trace kadrosu Jawgemo. Zıpladı, info almaya çalıştı Simon içinden ama orada herhangi bir bilgi yok.
Jawgemo gördü. Gördü gördü.
Üzerine doğru gelen bir tane sıfır noktası göstermeyecek. Drone çıkartıldı. Trent gelişine doğru hemen bir tane şok oku gönderiyor.
Güzel shock dart bu arada.
Takım arkadaşı için Simon çok güzel bırakmıştı.
Oo.
Bir de üzerine yani Vali'nin kontağıyla beraber iki tane kill'i çekmeyi başarıyorlar.
Müthiş stun.
Jawgemo da araya alacak.
Çok iyi oynadılar lan.
Artık Leo King tek başına.
Trent'in orada var ya, shock dart'ı eline alıp atması müthiş bir detay.
4v1 pozisyonda yapabilecek fazla bir şey yok.
Peşinden buradaki kalabalığı gördüler. Kafalarına direkt Jonah P'den bir tane stun geldi.
Spike kötü pozisyonda düştü.
Ardından da paket servis.
Ve G2 tarafı burada kendi haritasına savunmada 1-0 önde başlıyor.
Tekrar verin. Lütfen tekrar verin.
Bonus yatırımında tabii görmek lazım. Pozisyon tekrar ekranlarda. Burada hemen bir sarsma geldi.
Üf be.
Ardından tabii smoke çıkartılmıştı ama pek de etkili değil.
Çok iyi oynuyorlar ya. G2 bu yüzden şampiyonluk adayı arkadaşlar.
Bir Marshall tercihi var. Bir Phantom yanına eklenmiş. Bulldog ve Guardian'la oynayacaklar. Valyn sadece bir armor alıyor. Biank görüşünü kullandı. Burada iki oyuncunun yalnız yeri açığa çıkmış. Kayı bayağı bir etkilendi.
Ayı biraz ekstra deniyor da.
Tabii site'a normalde girmesi gereken pozisyon olabilirdi ama bu hasardan sonra birazcık daha onlar da yavaşlatmak isteyebilirler.
<laughs> Klasikle kolay olmaz. Trent Orb'a doğru bir shock dart gönderdi.
Orbu aldıktan sonra geriye doğru çekilmeyi tercih ediyor şu anda Trace kadrosu.
Orb'u ama yine de aldılar. Bianca verdiler Orb'u. Aa!
Oo!
Bir an düşecek zannettim lan.
Jawgemo güzel hareketler.
TP'si vardı doğru.
Infoyu aldı.
Aşağı atladılar.
TP'sine döndü. Rakip de kendini teker teker, tabii ilk denemeden sonuç çıkmayınca geçmişte de bunun yapıldığını görmüştük.
Enemy down.
Haritanın kenarından aşağıya doğru bıraktı. Leo King de aynı şekilde burada atlıyor. Hem ulti orbu vermek istemiyorlar hem aynı zamanda ekonomik olarak yine rakibe katkıda bulunmak istemiyorlar.
Göklerde kartal gibiydim. <clears throat> Hem de orb vermek istemiyorlar.
Arada Kayın'ın aldığı bir skordan sonra güzel bir fırsatları söz konusu.
Çift Bulldog oynanacak. İkinci bir Bulldog da burada alındı.
Olay yasaklansın falan diyorlar. Ne düşünüyorsun? Yok abi, haritanın mekaniğinde aşağı atlamak varsa yasaklanamaz ki.
Leaf'in tabii Outlaw'u bayağı bir kıymetli durumda şu anda.
Yasaklanmamalı. <clears throat> Yani bunu yasaklayacaklarsa haritada aşağı atlamayı engellemeleri lazım. <laughs> Oyun mekaniğinde bulunan bir şey yasaklamazlar.
Rakibin özellikle 3 hatta 4 tane oyuncusunda yarım armor var. Direkt bir tek ihtimali demek bu. Bir kontrol ediyor. Fang göstermedi henüz kendisini. Ve şimdi çift initiator'la beraber bir A savunması var. Burada tabii infoyu rahatlıkla alacaklar ama mid tarafında da verilen baskıyla beraber bu pozisyonu açması o kadar kolay değil Trace için.
Ya şimdi artık takımlar bir de biliyorsunuz şey de yapamıyor çok fazla.
Tekrar bir deneme yaparlar mı diye bakıyorum. O bölgeye doğru yavaş yavaş Kayı yaklaştı.
Şerife de gidemiyor. Çünkü Outlaw metası var. Outlaw metası olunca Şerif alan takım round'u kaybettiğinde Vandal çekmek için
Leaf de zıplayarak bilgi almaya çalışıyor. Bir önceki roundda da aynı hamleyi yapmıştı ve çok iyi sonuç çıkartmışlardı.
half armor almak zorunda kalıyor.
Belli bir tedirginlik söz konusu.
O yüzden klasik kalıyorlar. Klasik kalınca da adam nasıl hani killleri çıkarsın?
Yani A tarafına girilecek gibi ama Trent'in burada ilk istediği kontak çok önemli.
İşte Vandallı, Bulldog'lu adamlara karşı.
Hemen bir flash geldi. Ardından Dash'le beraber Kayı side kontrolünü alıyor.
O da mecburen hem ekstra rakibe ekonomi vermemek için hem orb vermemek için aşağı atlıyor çözüm olarak.
Bir de üzerine görüş okuyla beraber
Yine metada eğer Outlaw olmasaydı bu kadar görmeyebilirdik aşağı atlama detayını.
altında boş olduğunu anladılar. Ve artık G2 için bir retake vakti. Ama öncelikle yerleşmeleri lazım.
Leaf bu arada midden late bir lurk gelmemesi için trap'ini koydu.
Tabii mid tarafından da Leaf'i bekliyorlar.
Yani şu an çok iyi bir tek atacaklar sanırım çünkü sıkışıyorlar buraya.
Diyan baktı. Kayı burada ince bir açıda kalabilir. Flash'tan yarım etkilenmişti.
Ellerinde... Aha.
Burada birebir takas G2'nun işine gelecek Kayı.
Yo, atamıyorlar galiba.
Konumunun avantajını değerlendirdi. Şimdi bir de üzerine zıplayıp Jonah P'yi almaya çalışacaktı ama Jonah P'den iyi bir takas var.
Atıyorlar. Tekmesi yok Lowking'in.
Smoke içine doğru spamlar gelmeye devam ediyor.
Oğlum hepiniz orada kaldınız.
Burada yarısını alabilmesi bile Leaf'in mükemmel olacaktır.
Adam full'e gidiyor şu an.
Yarısını aldı, çözmeye devam eder mi diye bakıyorum.
Full'e gitti. Gitmedi.
Çıktı, denemesini yaptı.
Gidememiş.
Burada Jonah P artık tek başına. Round belki de birazcık pahalıya mal olabilirdi Trace için ama iki oyuncu hayatta kalıyorlar.
Enti enti.
Tabii daha fazlasını istiyorlardı ama G2 izin vermedi.
Evet.
Güzel bonus.
2-1 yapıyor durumu Trace.
Acaba otursa çözer miydi ya?
A tarafındaki retake'i engelliyorlar Antibonus'ta.
Kalkmasa hiç.
Özellikle site üstünde Kai'nin şuyla beraber durum 4 ve 3'e gelmişti.
Ha yok, şey smoke yokmuş ki önünde.
3 ve 3'e gelmişti, özür dilerim ama main'deki oyuncular
Smoke yokmuş.
durumu toparlıyor.
Smoke yokmuş, smoke yokmuş. Çözemez.
Şimdi
O smoke onu kapatmıyormuş şey. Öndeki smoke.
ortada varlık gösteriyor.
O ne lan Fred Fişet'e attığın?
Trace oyuncuları bu sefer ortaya konumlanmış bir chamber görüyoruz. Site savunmasından ziyade zaten daha çok hamle yapan, bir yerleri kitleyen, daha çok hatta bunu ortada yapan ki geçtiğimiz roundda gördük. Jawgemo evet, yine az evvel de yapmıştı gerçi. Aşağıya doğru düşüp TP'siyle beraber geri dönüyor.
Trent yalnız A'dan şu an info çekmeye çalışırken drone'u dodge'layan Trace ekibi var. Trent şu an tek site'da bu arada.
Şimdi
Dümdüz orada da fight kabul ediyor ve flash gelecek.
A main'de Trace oyuncuları toplanıyor.
Trent orada aşağı atlayacak mecburen. Ha, tepede kalmadı. Okey. A'ya doğru ilerleyecekler.
Keşif okuyla baskı sağlandı.
Reveal'ı var mı diye bakmak istiyorum.
Hemen geri doğru çıkacak Trent.
Yok.
Kayı çoktan geçti.
Rite'ye saldı direkt side'ı.
Yine site'e yerleşmeyi başardı böylece Trace ve Outlaw var Leaf'in elinde. Bir flash. Kayı pozisyonunu bozdu. Backside baskısı. Sarsma. Astra sarsması. Fang kör ama iki tane kill, üçüncüsünü görmeden düşürüyor.
Of.
Phantom Spray ile beraber Jonah P'yi de yakaladı ve Leaf artık yalnız başına kick yapacak Trace. Durumu.
G2 koptu. Ne oldu lan? Yayın mı gitti? Alo?
Leaf silahını korumaya çalışıyor. TP'si ile beraber oradan
Oğlum yayın niye gidip geldi lan?
kaçacak ve silahını korudu. Bir sonraki rounda girerken herhangi bir silahı olmayacak diğer oyuncuların.
Ben de konuşuyorum ha kendi kendime.
Rifle'ı en azından. İşte burada Fang tamamen kör bir oyuncuyu vurdu. Yani iki oyuncuyu görmeden düşürmeyi başarmış.
Bugün sıkıntı oldu ya sürekli.
3 kill alıp ikisini görmemek biraz enteresan.
Sıkıntı yok, ben öyle konuşuyorum. Kendi kendime yayın yapıyorum. <laughs>
O da özellikle tabii mid tarafında çok fazla deneme yapıyordu ama yani burada B'den açılmak isteyebilirler beraber. Bir sarsma desteği geldi. İki arkadaşı kendisiyle beraber, yani Leo King burada öttürebilir ortalığı ve başladı öttürmeye.
Zınk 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 zınk. Üf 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 üf.
3 tane buluyor. Gayet rahat, kolay skorlar gibi gösterdi.
Baba bu Trace double smoke oynadığı zaman daha farklı
Artık Trace için hedef belli.
Evet tabii.
oynuyor.
Hemen B'ye doğru hareket başladı.
Geçmişte de sanki öyle bir şeyler hatırlıyorum.
Diğer iki oyuncu da burada. Jonah Peace içerisinde ve Trent bir önceki haritanın yıldızı.
Kayıya bak, sinirlendi ha.
Önemli anlarda şu ana kadar iyi iş çıkartamadı.
<laughs> Dar ki saatle alakalı olabilir.
Öne geçecek Trace.
Bilmiyorum ki. Klavyenin rengi ne güzel lan. Yemyeşil.
İşte round'un pozisyon.
Gördünüz mü?
Sadece bir tane headshot ama özellikle kalkansız rakiplere karşı tabii Guardian daha kuvvetli.
Çok tatlı duruyor.
Tekrar Gun round'undayız. A tarafında hamle yapmak isteyen bir Leaf olacak. Ama oradan bir şey bulabilmesi çok kolay gözükmüyor. Ok var. Oku kırdı ama Chamber olduğunu göstermedi.
Evet. Yani güzel de yerleşmiş oldu aslında bununla beraber. Şimdi TP'nin yanında oynamaya devam edecektir Fang. Hemen bir smoke bırakıldı ve rakibinin de farkına varıyor bu noktada.
Camı açacağım bu arada. Farkındayım camının kapalı olduğunu.
Sıfır noktasıyla beraber. Heybey.
Jawgemo yalnız buraya mumlamadıkları sürece çok ciddi bir infoya sahip.
Patlayıcı geldi. Jawgemo kutu çevresinde oynamaya devam edebilir.
TP'sini de tekrardan yolladı.
TP'sini çıkarttı.
Kafası çok rahat.
Rakibin burayı zorlayacağını düşünüyor. Orada bir tabii güvenlik pimi de oluşturdu kendisine ama Resmi de aldıktan sonra geriye doğru çekilecek.
Yine A'ya doğru dönüyor Trace.
Burada sadece bir oyuncu bırakıyorlar.
Leaf bir tane vurursa tadından yenmez.
O da birazcık timing'e bakıyor.
Ama drone geliyor.
Bianc drone çıktıktan sonra eğer Leaf zorlarsa sıkıntı yaşayabilir.
Evet yani
Aha vurdu vallahi yine de.
Yani yaşadı da bu arada işte. Çok <clears throat> belliydi bunu bekleyeceği.
Helal lan Leaf.
Ve bekledi.
temizleme konusunda daha iyi iş çıkartmıştı şu ana kadar Trace Leaf'i.
40 saniye.
Burada aynı şekilde ilerlemedi ve Leaf backside'da. Şimdi Execute geliyor ve Jonah P de Heaven tarafında
25. Saldılar saydı. Retake atmaya razı.
yine site'e ulaşmayı başaracak, sayı dezavantajıyla da olsa.
Jonap'in daha sarsına var 15 saniye.
Trace bir fake var.
Arkadan kapatan iki oyuncu var. Bu ikisi için zaman kazanıyorlar şu an arkadaşlar.
Şimdi Heybey'den plant gelecek. Backside'ı aldı bu esnada Trace.
Arkadakiler geldiği zaman yüksek olasılıkla retake'i başlatacaklar zaten.
Yani öyle. G2 yani mid tarafından da hamle yaptı.
Yani tek de şu an G2 çok avantajlı ya.
Feng'in normalde skoru almasını bekleriz ama Trent'ten çok güzel pozisyon.
Çok sıkışıyorlar. CT'ye hamle yapıyorlar. Leaf de farkında bu hamlenin gelebileceğini.
Şimdi Leaf de iki oyuncunun farkına varabilir. Birini gördü ve birazcık daha sıkıştırmış pozisyondalar.
Baktı hiç fight'a girmedi, geri kaçtı, gördünüz mü?
Hemen bırakılan bir tane yıldız var. Defuse'a doğru gidebilirler mi diye bakıyorum.
Öyle bir zaman kazandırıyor, öyle bir şüpheye sokuyor ki rakibi.
Trent çok güzel döndürüyor King'e doğru. Artık Heybey'in pek bir şansı yok. Onu da isteyecekler. Silah saklamasını
Ah.
Çok iyi vuruşlar var.
tabii ki G2 pek memnuniyetle karşılamayacak.
Round'un içerisinde çok iyi vuruşlar var gerçekten G2 tarafından. Bütün oyuncularını da hayatta tuttular.
Evet.
Tabii Leaf'in üzerine drone geldikten sonra kill çıkartması çok istediğiniz bir tablo değil. Genelde burayı işte burada önce drone'u kırıyor, ardından Kayı'yı da düşürecek. DP attığından emin olmadı orada. Genelde flash'la destekliyorlardı round'un daha önceki roundlarda burayı alırken. Ve Trent'ten de iyi vuruşlar var. İki tane
Siz de görün, siz de görün.
kill çıkartıyor o da bu round'un içerisinde.
Siz de görün.
3-3'e geldi durum tekrar ve bir operatör tercihi var.
Geldim. <clears throat>
Kai'den Leaf henüz operatöre ulaşamadı.
Kayı operatöre döndü. Okey.
Yine aynı pozisyonu beklemeye devam ediyor.
Oyunu bayağı yavaşlatacaklar.
Tabii bu sefer dediğin gibi Kayı'nın operatörü biraz daha temkinli oynamasına da sebebiyet verebilir.
Gerçi o kadar hızlı oyun oynamıyorlardı zaten ama. Jawgemo direkt çıktı.
Ama önce bir anlamaları lazım.
Aa, Kayı'ya ters açıda peekleyebilir bu arada Leaf.
Burada herhangi bir görüş yok.
Bak şu an Leaf'in bulunduğu açı Kayı'ya çok ters.
Tahmin edecekler ama yani Kayı P2 alıyor. Leaf bir kez daha indiriyor. Burada herhangi bir destek de gelmedi. Aim'ini bozmak adına. Biraz sıkıntı Trace için.
Şeyin de ama Trace'in de yani sürekli Leaf'in burayı darlıyor olmasını çözmesi gerekiyor.
Tabii ekonomi hala erimeyecek ama ciddi de bir yatırım vardı.
En azından round'un başına ittirmesi lazım Leaf'i oradan.
Operatör drone'la tabii kontrolünü yaptı.
O kadar yavaş oynuyor ki Leaf her halükarda burayı alıyor ve bir cross avantajı elde ediyor.
Bunun farkında yavaş yavaş B tarafını oynamaya başlayacaklar.
Zaten TP'si de var. Kafası çok rahat oluyor.
İki oyunculuk bir B savunması var.
En basitinden bir KO Knife'ı bile zaten çözecek bir orayı her halükarda.
Formasyon da yavaş yavaş B'ye doğru gitti.
Yavaş yavaş B'ye doğru dönüyorlar.
A tarafında zaten bir tane
Ellerinde ne var hemen ona bakalım. Bir Astra ultisi, bir Sova ultisi var. Muhtemelen Astra ultisini kullanırlar arkadaşlar sayda.
tuzak var. Sol akışını sağlayabilmek adına.
Şu an B Astra ultisi için çok tatlı bir site biliyorsunuz.
Ve Jonah P şimdi Elden çıkartırken o ultinin önüne geçecekler yalnız.
Jonah P de Raze'ini tutuyor bu arada. Biraz yavaşlatacak. Daze'ini kullandı.
İki oyuncu beraber ve Jonapi bir tane kill çıkartıyor.
Ardından da peek atıyorlar. Patlatmayı da kullandı bu arada. Bak, patlatmayı buradaki zıplayacak oyuncuları engellemek için kullandı.
Oradan ikinci oyuncu da geliyordu. Fang'in de canı sadece 30.
Burayı ignore'luyorken o esnada Heaven'dan direkt şuradaki oyuncuyla fight kabul ediyorlar.
Risk almadı daha fazla Jonapi ve Valin ikilisi ayıklamayı yaptı. Geri doğru çekildi ve şimdi 5 ve 3'te bu retake'i oynayacaklar.
Ve direkt geri çıkıyorlar. Yine zekice bir oyun.
Hala plant yok bu arada ve Soul ultisi geliyor.
Oo, yani bir de üzerine vakit kaybettiler.
Trent'ten de bir ulti.
10 saniye kalacak. Ya bu round'un kazanılması imkansıza yakın. Liu King aradan bir tane vurmayı başardı. HB 2'yi çekiyor ama yani zaman zaten sıkıntı
Ne oluyor?
Oğlum çok zekiler ya.
demiştik. Leaf de gelip Trent'le beraber son mermileri gönderdi. Evet, belki beklentiden biraz daha
Ya anlık bunun kararını vermek çok değerli he.
Çok kill çıktı.
fazlasını çıkartmış oldu Trace ama özellikle son pozisyon
Ya adamlar gerçi belki de plan buydu halihazırda ama Astra ultisi geliyor. Buraya daze atıyor. Şurayı patlatıyor ve direkt şurayla fight'a giriyor. Geri kalan tam B main girişiyle. B side girişiyle.
O reaksiyonu veriyor ve kill artı tek çıkarttı. Ardından da Leaf'in round'un son kill'ini alışını gördük.
atakta olmanın da verdiği bir katkı. Şimdi hemen bir ok Trent'ten çıkartıldı. Yıldız bırakılıyor. Simon içine doğru devam edecek. Leaf bu sefer birazcık daha defansif oynamayı tercih etti. Çünkü rakip belli ki moladan sonra hızlı bir execute denemesi planlamış. Fang smoke kalktığında düşebilir. Bir fake atıldı, yanıltıcı olacaktır.
Kayı bir can.
Kendini adeta kalkan yapmıştı
Fenge eyvahlar olsun.
Flash peek.
orada.
Çıktı.
Ama sonuç yok.
Flash peek geldi.
Farkına varmadı rakibine.
Trent'e bak, yine vurdu lan.
Birebir çok kötü takas bu arada.
Çok sıkıştılar.
Olmaması lazımdı.
Çok sıkıştılar sayda.
G2 kıstırdı rakibini, yine cezalandırmaya devam ediyor.
Jawgemo. Çok iyi sıkıştırdılar ha.
Jawgemo da son skoru çekerken tek başına yani midden oynayan bir Liu King var.
Looking save. Go save.
Takım site içinde de alınca onun da pozisyonu bir anda işlevsizleşti.
Geçen sene de TN Sunset'te bilmezlik serisi vardı.
Evet.
Bu sene de G2'nun Abyss'e yenilmesi çok zor görünüyor.
Flash peek denemesi smoke içerisinden zaten savunma yani buraya gelmişti.
Bu seri şu an şeyde G2'da en azından kickoff döneminde sürecinde Pearl'de olmuş.
Biraz yavaşlatmak yeterli oldu ve King buraya geliyor. Valin'i bekliyor. Çok güzel bir vuruş var bu arada King'den Valin'e.
Pearl'de hiç kaybetmemişler. 4'e 0 ya da 5'e 0 gidiyorlarmış Pearl'de.
Ama Spike zaten yerde ve yani orada bir line-up olma ihtimali vardı. Altlı üstlüydü çünkü oyuncular ve Jawgemo dediğin gibi 3 can sadece.
3 canı var Jawgemo'nun.
Ama problem yok. Molanın dönüşünde de G2 savunmada istediğini aldı. İşte burada güzel bir flash peek var ama Trent'in buradan kill çıkartması inanılmaz bir şey.
Boom. Evet bu arada.
Aynen öyle. Ya bir de şu pozisyonda flash'tan çıkar çıkmaz indiriyor. Ardından Heaven tarafından çok güzel destek var. Burada biraz sanırım aynı oyuncuya da fokusladılar.
Çok kalabalıktı. Yani çok kalabalıktı burası G2 tarafı için.
Evet.
Dude, that was a terrible rush. Holy shit.
<laughs> Korkunç bir rush'tı.
<laughs>
Kahretsin şeklindeki rakip analizi.
Yani öyle mi çeviriyor?
Ne diye çevireyim sevgili Eren Etzak'ın?
Jawgemo yine midde.
Kutsal.
Çok darladı oğlum adam mid'i. Çok darladı.
Artık A'ya saygı göstermeye başladı bu arada Trace.
Ya bizi banlattıracaksın gibi hissediyorum şu an.
Hiç A'yı almakla uğraşmıyor bile.
Yok canım.
Hatta direkt hepsi B'ye kayıyor.
Evet.
B'ye de RTS almış bir G2 var yine.
Tabii biz her şeyi kahretsin diye çevirme gibi bir şeyimiz var biliyorsun.
B'ye girmeleri onlar için okey bir durum. Ellerinde Vali'nin ve Jonah P'nin bir ultisi
Evet.
Gerçekten de ama ne diye çevireceğiz yani şimdi
var arkadaşlar. Hatta Jawgemo'nun da ultisi var.
Yeni nesil o kadar bilmiyor olabilir.
düşündüğün zaman?
Eskiden her şey kahretsin.
Yani B'yi veriyorlar ama B'de retake'de
Diyorlar.
Biraz daha artık
Yani şimdi online
kullanacakları o kadar değerli
değişti oralar.
platformlar
ultiler var ki.
Eklendi.
birazcık değiştirdi işi.
Aynen.
Ve şimdi KO ultisiyle beraber hücum hareketleniyor. Trace tarafı için B'de kimse site içerisinde yok.
Jawgemo yakın zaten.
Burası 5'e 5 bir retake olarak oynanacak.
Tahminim Yoru ultisi ve Breach Daze'ini önce kullanmayı denerler.
Ve bunu yapacak malzemelere bakar mısın G2 tarafında?
Breach Daze'leri duruyor çünkü. Yoru ultisiyle birlikte belki oradan bir kill kopartırlarsa round onlar için iyi gidebilir.
Breach ultisi, Astra ultisi ve Yoru ultisi mevcut.
Ama bu retake başladığı zaman buradaki Sova da emin olun ulti atacaktır.
Site'dan çıkmak iyi bir fikir olmayabilir o anlamda Trace için.
Trace'in Sova'sı da ulti kullanmak isteyebilir.
Geliyoruz yine ulti üstü flashlara. Jawgemo nerede bu sefer acaba?
Yani bunu Spike'a saklayacağını düşünmüyorum.
Şovunu yapacak merak ediyorum. Şimdi bıraktı flash'ını, birazcık daha geç çıkmak istiyor.
Saklarsa troller.
Zıpladı. Buldu rakibini, gönderiyor headshot'ı.
Atıyor.
Oo, bile çıktı geri.
Hemen ultinin öbür tarafına doğru gelecek.
Ama geç kaldı galiba.
Tabi arada açılan bir Sova oku var. Dikkat etmek lazım. Jawgemo zorluyor.
Trent'e bak, Trent'e bak, Trent'e bak.
Looking'i de indiriyor.
Trent'e bak, Trent'e.
Yani Kayı'dan takas birazcık gecikti.
Vay vay vay.
Trent arkalayan oyuncu. Yani G2 tertemiz oynamaya başladı. İki mola da etki etmedi. Bir de Bianca araya alıyorlar. Fark 3.
Evet. Tabii yani burada artık hamle yapacaksın post plant'ten sonra.
Vur.
Burada yani rakibin taba basıp o ultilerin hepsini gördüğün zaman geriye çıkarak oynama.
Teşekkür ederim. Ege.
Sova ulti, sadece Sova ultisine güvenemezsin burada. Çünkü gerçekten çok ciddi bir ulti şeyi var.
Diamond Uğurluk niye? Bildiğim kadarıyla Diamond Uğurluğun sebebi şu.
Arkalandı bir de üzerine. Burada tek şansı biraz yakına almaktı bence.
Bu arada trollemiyorum.
Yani öyle de alacağını round'u söyleyemem.
Ciddi anlatacağım. Trollediğimi düşünmeyin. Adam şöyle bir açıklaması vardı o adamın.
Çünkü bu round %90'a 10 falan eldeki ultilere baktığımızda ama bir şansı olacaksa bence o şekilde olur.
Ben de zamanında Diamond Elo oyuncusuydum. O günlerden bugünlere kadar geldim.
Şimdi Kayı ultisini aktifleştirdi.
Herkesin inancı olsun.
Bıçaklarıyla beraber beklemeye devam edecek Leaf.
Başarılabilecek bir şey bu hissiyatını vermek.
Kırıyor oku.
Bir de bu zamanı hatırlamak için kullanıyormuş diye biliyorum.
Ve genelde bu pozisyonda köşeye çok fazla geçmedi. Oraya dikkat etmeyebilirler.
Evet.
Bir flash desteği var. TP ile beraber geriye doğru çıkılacak. Jawgemo geldi, açıldı.
Oo.
Feng'i aldı.
Ya Cypher'sızlık.
Büyük kayıp.
Cypher'sızlığın belki de en büyük problemlerinden bir tanesi bu.
Cypher'sızlık özlemi. Bilmiyor musun?
Biliyorum.
Ha.
Çok troll bir söylem gibi oldu ama değil yani.
Evet. Bu sefer A main'i nasıl temizlediklerini gördük ama flash, sarsma bunlarla beraber biraz biraz daha cross'u bozma işini sağlıyor tabii ki
Doğru, hem de Hardstuck Diamond'tı. No, ne yaptıktan sonra çıkmaya başladı acaba?
Leaf'e karşı ve şimdi backside oku mu, drone mu karar veriyor. Biank hemen Jonah P'de o drone bozulacak mı? Bozulacak.
Drone'u bozdu.
Yani mecburen.
Daze de attı bu arada delilemek için.
Drone'a karşı canını feda etmek ister misin? Bence istemez.
Ayı da gitti.
Jonah P yakaladı Kayı burada.
Jonah P.
One Way Smoke çok etkili.
İpten çıkıyor daha Jonah P. Of, çok iyi reveal.
İki oyuncunun birden yeri belli oluyor. Bu ok fazlasıyla verim getirecek bu roundda.
Utility kullanımı müthiş ya. Ben bu arada maçı şu an dümdüz izliyorum. Kusura bakmayın.
Tabii hala 3'e 1 pozisyonda Biank'ın bir ekstrasını görebilirdik ama zaten açıktaydı.
Ben de biraz yoruldum. Kimde Diamond uğurluk var?
Leaf de hemen headshot'ı koydu.
Evet, 7-3 oldu durum.
Kimdeydi lan?
Tarafından bir kez daha iyi bir savunma. Parça parça.
Ya Leaf'te ya Jonah P'deydi.
Ortadan şey çıkıyor.
İkisinden birinde.
Fang ortadan tabii yani B'de bekleyen oyuncuları yoktu sanıyorum o pozisyonda.
Bunda.
O yüzden B'den yürüyen var mı diye Ya da aşağıdan yürüyen oyuncu var mı diye bakıyor. Tabii Cypher burada yukarıda yukarıyı ve aşağıyı eş zamanlı olarak takip edebildiği için ortaya oynama konusunda tabii ki çok daha kuvvetli ve avantajlı.
Jonah P'de miydi? Anlarız şimdi. Leaf değil mi ya?
O pozisyonda Omen aynı görevi görmüyor kesinlikle.
Yok, Jonah P'de şu an var da o silah Jonah P'nin değil, Leaf'in sanırım.
Şimdi hızlı bir B execute var gibi gözüküyor. Jogemo flash peek var. Bir tane kill. Jogemo ikinci, üçüncü. Spreyi toparlamayı başardı 2 ve 3 arasında. Kai sadece Jogemo'yu düşürebildi ve Luo King yerden kendisine Vandal bulsa da 1 ve 4'te işi çok güç ve Leaf'in cross'u çok kuvvetli.
Hemen görüşürüz. Ben de maçı zaten dümdüz izlemeye başladım.
Gayet rahat bir round. Tabii G2 tempoyu toparladı.
O kadar güzel oynuyor ki G2.
Özellikle ikinci moladan sonra şunu söylemesi gerek.
Analize manalize öğreticiye gerek yok.
İki takımın da amacı burada bu arka arkaya gelen 4-5-0 serileri vermemek diye.
<laughs> İzleyin baba dümdüz.
G2 başarılı olmuştu kendi molasında ama aynısını Trace için söyleyemeyeceğiz.
Kavgamaya bak.
Jogemo da aynı pozisyonda ikinci kez biraz daha derin oynadı ve karşılığını da aldı. Bir konum. Çevir bunu da hadi.
Trent
Trent yine garip bir reveal.
gösterdi mi? Göstermedi ok
Arkalarından gösterecek
Yok,
galiba.
şekilde de
gösterme.
Evet, göstermedi.
gösteremedi. Dodge'ladılar birazcık sanırım.
Derse revealed der.
Pek yani doğru.
Yani Trace A kontrolünü almaya başladı sonunda ama bu sefer de Leaf mid'de başlıyor haritaya.
Oyuncular kapalıydı biraz daha ama çok kullanılan da bir ok değil.
Bakalım Leaf buradan bir tane çıkartabilecek mi?
Trent'ten gördük. A arkasına doğru. O pozisyonda başlamayı çok seviyorlar ve devamında A'yı almaya çalışıyorlar biraz daha zaten. Leaf yalnız şimdi midde ve bir Astro ultisi
Aha, çıkardı.
Hoppa.
Mid'i böldüler bu arada arkadaşlar.
Cross'un önünde Leaf.
Yakaladı. Bu sefer de Heybey. Leaf'e kurban gidiyor.
Oo,
Şimdi bir de
Aa.
ne?
üzerine burada Kayı çıkarsa efsane olabilirdi ama Kayı hata yapmadı.
Niye böyle bir şey yaptı?
Leaf'in konumunun biraz sıkıntılı olduğunu biliyordu. Üzerine doğru çok rahat oynadı. Jonah P geçişi anlamayacak. Plant'i rahatlıkla alacaktır burada bir an.
Jonah P'ymiş galiba.
O vent temizleniyor.
Yani Trent'in ultisi var bu arada.
Sarp'ı 25 kutlu olsun.
Bunu kullanmak isteyebilirler Jowgemo ile
Teşekkür ederim. Of.
Aa, üstüme ulti at dedi.
beraber. Tam olarak da bunu yapıyorlar.
Of.
Şimdi fake'ini de gönderdi.
Sıkıştırdı. Bir de kör oldu.
Çıktığı yerde Kayı'yı almayı başarıyor ve tekrar 4'e 3 pozisyonda.
Flash'ı da var ha. Bu gider şimdi oradan flash pick falan da atar.
Bu post plant ne kadar kolay olacak emin değilim ama Luo King eşitliği sağlayan oyuncu.
Atmadı.
O Valyn arkaladı, Luo King burayı izliyor ve Luo King sarsılmış. Nasıl oldu hiç fikrim yok.
Sanırım Jonah P...
Ama zaten cross'unda zaten çevirmişti.
Yo, Jonah P atmamış. Valyn mi sarstı onu?
Backside'da Bianca'da Valyn vurmayı başardı. Feng yalnız başına ve 45 can. Sadece Jonah P round'u bitirdi. Ve 9-3 yapıyor G2.
Vay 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 vay.
Haven'ı almasa bu round imkansız bir round muhtemelen ama
Evet, evet.
Bilek iyileşmedi ya.
Haven'daki protokolü gördük.
Cacık hala.
Bir çekme, Yoru ultisi, üzerine Sova ultisi, oradan çıkan kill.
Yoru ultisi.
Biraz daha vakti var.
4v4'te İşte burada bu arada oraya eş zamanlı olarak bir çekme de geliyor.
Aynen.
Yani gerçekten işte burada Jonah P.
Ki Kayı de skoru falan çekti bu arada.
Bir dakika, Jonah P sarsmasını sonradan atıyor. Ne sarstı onu?
Astra sarstı.
Başka bir şey
Astra Valin hayattaydı. O zaman Valin sarstı.
sersemletme olabilir bu işte.
Valin sarstı.
Aynen.
Valin sarstı. Yapmaya çalıştıklarını gördük.
İzlesin canım, niye izlemesin?
Efendim?
İzlesin diyorum, niye izlemesin?
Doğru, sen de haklısın. Evet, A çıkışı var G2 tarafından 5 oyuncuyla beraber kontak yürüyerek geliyorlar ve şimdi site'a doğru Trent'ten bir ok çıkacak. Sıfır noktası çekme.
Aha.
Heybey sağdan peek alamadı.
Üç oyuncu görüldü.
Giriyorlar ha yine de.
Lowking yalnız başına düşecek.
Üüüü.
Trent de hemen site'ın diğer tarafına bakıyor oldu.
Ben çok sert vuruyor be chatim.
Jawgemo da ooo Valin.
Vay vay vay.
Bitti maç.
Yani bu kill'i alabilmek için Valin'in yoğunu ortaya koydu.
Ha bu yani şu an.
Evet.
Tamam. Kai ile Feng artık tabii çok bir şansları kalmadı. Yine deneyecekler ama 5'e 2 pozisyon, sarsma var.
Ay be.
Çift şok oku yine aynı şekilde düzeltiyorum, patlayıcı var. Sarsma birazdan gelecek. Artı yine Jawgemo'nun flash'ı, pek şansları olmayacaktır. Bir smoke geldi. Hemen bir fake. Yağan 7 tane yetenek, 8 tane yetenek ve artmaya devam ediyor sayı. Arada tekrar bir çekme denemesi ve okla beraber oynayacaklar. Valin 3. skorunu alırken Leaf de son kapanış killini çekti. Pistol biraz daha zorunluluk demiştik. Trace savunmada olduğu için force da atamayacak ve 11 yavaştan G2'ye gidebilir.
Evet. Gerçekten çok çok daha iyi bir G2 görüyoruz bu haritada. Kendi haritasında de Trent Smoke'tan çıktı. Bir tane mermi bırakıyor ve burada da Valin'den harika bir burst var Klasik'le beraber. 10'a 3. Bir arada oynayan G2'nun ne kadar iyi bir takım olduğunu görüyoruz.
Oynayışı başka takımda görmedim. Zaten net oldu, kupayı versinler şimdiden, yormasınlar çocukları.
Zaten makro anlamda ben bir önceki haritada da bir problem
Deme deme öyle deme, dur dur, daha DRX var dur.
What just
EDG'si var bunun, Vitality'si
Ne
Koç da
var.
yaşandı?
anlamış. <laughs> Ne oldu diyor yani.
Ne yaşandı diyor.
Daha ortalık karışacak.
Çünkü çok çok bitirdi roundu G2 Koç.
Aynen. Ebey
DRX.
Şarti
Ben gerçekten G2 ile DRX'in karşılaşmasını bekliyorum.
gönderdi burada sıfır noktasını. Ardından hemen gelen bir tane kör var. Yani yine 3 oyuncunun infosunu aldı da bu infolardan çok bir şey gelmeyecek.
O ikisinin karşılaşması müthiş keyifli geçecek gibi hissettiriyor.
İlk roundda da gelmemişti. Zaten Eko. Güzel bir hasar. Valin Yankı yakalamış.
Trent'e bayağı şok dart girdi ha.
okları atarken tabii biraz kendini açıyor.
Yenilenebilir armor. Yalnız hepsinde yenilenebilir armor var galiba.
Oradan Valin'den
Baksanıza 25, 25, 25, 25. Yok, Jawgemo half almış direkt.
Jawgemo.
Burada bir yenilenebilir armor var.
Rakibini görmüştü tabii. Leaf burayı beklemeye devam edecek.
İki tane gördük şu ana kadar.
Heybey köşeye doğru geçti. Jawgemo alacaktır orayı. Bir okla beraber yarı canını indiriyorlar. Bir iki klasik mermisi, ufak çaplı bir hasar var ama sonuç yok. Kayı bir skor aldı.
G2 yenilenebilir armor'ı da bayağı kullanıyor.
Trent'in canı az.
Rakip takımda outlaw olmadığını fark ettiği senaryolarda sanırım.
Denk getirirse.
Gerçi zaten her halükarda eco kalacaklar pistolü kazandıkları için.
Fakat Valin'i geçmesi lazım. Ve geçemiyor. Leo King'den her ne kadar bir kill daha gelmiş olsa da G2 11'e çok kolay olur.
<clears throat> Ya bu yenilenebilir armor aslında şey,
Ne sakladılar diye bakıyorum.
Evet.
Evet, bir
outlaw olmadığı
Bir
Phantom, bir Wukong, bir de Stinger.
senaryoda bayağı kullanışlı.
Guardian düşürdü.
Ya Guardian'ı geri alabildiler mi? Onu tam anlayamadım da alamadılar.
Yok, alamadılar. Alamadılar, alamadılar.
Word ya sanki.
Jonah P'nin Guardian.
Çünkü ilk hasarı kalkan soğuruyor. Atıyorum biri sana 30 vurduysa 25 kalkandan 5 canından gidiyor. Ve de tekrardan doluyor.
Ooh. I should that guy.
Şimdi bazı senaryolarda sallıyorum senin toplamda 30 canın kaldı. Bir mermi öleceksin. Yenilebilir kalkanın varken artı 25 alıyorsun.
Bir Outlaw, Bulldog, bir Phantom, Ghost ve Stinger.
Yine bir mermi ölmüyorsun. Yoksa ama her türlü ölüyorsun gibi gibi gibi.
Evet. Envanterinde hamle var. Kayı Flash'tan, bu smoke'tan çıkacak mı?
Ama işte Outlaw metası varken karşıda Outlaw şüphesi varsa maalesef çok da iş yapmıyor yenilenebilir armor.
Flash çoktan geçti ama smoke arkasından headshot'ı gönderdi. Doğru tahmin. Valin'e de ciddi bir hasar var.
Ya anladığım kadarıyla takımlar bunu fark ettiği senaryolarda Outlaw olmadığını düşündüklerinde vesaire alıyorlar yani.
İki tane derin smoke görüyoruz. Hem A'da hem B'de.
Bayağı.
İkisi de şimdi kalktı.
Aa, timing'e bak.
Biraz
<laughs>
Hani kimse şeyin kafasında değil.
rakibi yavaşlatmak üzerine, main kontrolleri noktasında utility trade yapmak üzerine bir yan köşedeki...
Aman Phantom full alırsam tek atmayacak.
O bu arada isabet var.
İsabet var. Drone da geliyor bu arada.
Şok.
Şimdi <clears throat> taglenecek. Geriye doğru çekilmek isteyebilirler. Kayı burada çapraz atışta beklemeye devam ediyor. Arka tarafta da tabii Leaf'in pushladığını söyleyelim. Hala B'den bir şeyler zorladı. Ama o da çok emin değil Luo King'in nereye geçtiğine dair. B'ye gelen bir savunma desteği var. İki oyuncuyu buraya çektiler. A tarafında
Aha.
şimdi Sova ve Jett'le beraber kalmaya devam edecekler. Luo King.
Leo King peekleyecek.
Hadi burada Leaf'i ama çok geç.
Oo, Leaf. Stun geldi.
Yani site içine de Jonah P yerleşiyor.
Fang ne yapsın oğlum?
Ok da gelmişti. Silahlar da alındı.
Timing'e bak.
Artık çok daha zorlu bir rounda dönüştü bu.
Oo, bitti maç.
Kör oyuncuyu Heybey vuramıyor.
Hayırlı olsun.
Jonah P yerden aldığı silah eline gelip körü kalkana kadar. Yani çok zaman bu. Çok zaman.
Yani. Biraz çirkin bir savunma oldu. Açık konuşmak gerekirse.
Şey de bu arada güçlü oluyor. Pistolde eğer klasik oynuyorsanız sen de fedakarlık etmek isterseniz, gerçi Ghost almakla hemen hemen aynı mantığa geliyor.
Yani önce Luo King'in bireysel denemesi, ardından Fang'in bireysel denemesi, ardından Heybey'in bireysel denemesi ve şimdi de Kai'nin
Wow.
Yenilenebilir armor güçlü olabiliyor yine.
bireysel denemesiyle 12-3 G2 için 9 tane 1-0 puanı.
Trace kahretsin demiştir ya bu round'dan sonra. Olamaz böyle bir round demiş olabilirler. Kutsal G2 round. Fark 9. <laughs> Bianc. Tabi bir tane Vandal sakladı. En iyi Champions Vandal'ını saklıyor.
Tabii ekonomi de yok. Force atacaklar. Ve böyle başlamıştı round. Yani Valyn de çok fazla hasar almıştı. Yani Luo King bu arada Fang site'a doğru TP'si vardı sanırım.
Jonah P de iyi vurmuş bu arada.
Site'a doğru geçebilse belki bir ihtimalle hani Leaf'ten hani alamaz muhtemelen Outlaw'a karşı çünkü Stinger'la uzak mesafeden ama yani biraz yaklaşabilse, beraber aynı sayfada olsalar işler biraz farklı seyredebilirdi.
Evet.
<laughs> Sövdü herhalde.
Duymadım ben.
Yani.
Bad words.
Çok kar yağdığına dair
Rejiden
Tertemiz oynuyorlar ya. Vallahi
rejiden bir bilgi var.
yani ne demeye çalışıyorsun?
kusura bakmayın, ben en azından bu harita özelinde çok böyle analiz ya da öğretici bir şeyden bahsedemedim.
Reji şunu demeye çalışıyor. Abi bu maç biter. Trace dönemez.
Ben de bir dümdüz izlemeye başladım birazcık.
Siz de eve dönemezsiniz. Yani Alican'a bin bir zarar uğraşacakmış.
Maç arasında yemek yemedim ya, o açlık vurdu.
Öyle diyor. Rahat bakamıyorum arabasını.
G2 DRX izleyelim ya.
Yani peki Alican dese
Lütfen
Ama geri
ki
G2 DRX izleyelim bir
sokabilir mi onu
hayır.
noktada.
bilmiyorum. Karı görmedim o yüzden bir şey
Ben
Vitality EDG G2 DRX
diyemedim yani.
kendime güvenmediğim için kendim arabamı çıkartmadım bugün yani.
böyle bir noktada izlersek güzel olabilir.
Sen Alican'a güveneceğimi mi düşündün?
Denk gelirlerse.
Maç bitiminde de bu arada hemen hatırlatmayı
Ha evet.
EDG çünkü en son dünya şampiyonu olurken Heretics'i elemişti biliyorsunuz.
yapalım. Analiz masasında tabii bir kura çekimimiz olacak. Dün aslında bilgilendirmesini yapmıştık.
Bir EMEA temsilcisini elemişti.
Bugün de söyleyelim. Seyirci olduğu için eşleşmeler
O yüzden şöyle bir yine EMEA temsilcisiyle karşılaşırlarsa
İsviçre usulü.
İsviçre usulü.
Öyle deyince çok garip geliyor ya.
izlemek daha da keyifli olur.
İsviçre usulü parmesanlı bir şeymiş gibi anlatıyorsun bunu.
Evet, 1-0'lar 1-0'larla tabii ki
Kura çekimi ne zaman bilmiyorum.
eşleşiyorlar.
Belki bundan sonra olur.
0-1'lerle tabii 0-1'lerle eşleşiyor.
Belki bundan sonra olur herhalde ya.
Mantıken. 0-1'ler 1-0'larla eşleşse saçma olur zaten.
Doğru söylüyorsun.
Trent yine drone'u gönderdi. Side'ın bomboş olduğunu farkındalar.
Şimdi burada yine site'ı alıyorlar tabii.
Aldılar da side'ı.
B tarafında çok rahat giriş yaptı Jawgemo.
Yani retake almışlar T ama retake'te ellerinde impact bir ulti yok.
Rakibin de geriden kabullendiğini bu sayede anlamış oldular. Liu King normalde site içinde kalmayı tercih ediyordu ama bu sefer farklı bir setup var.
Omen flash'ı yok. Yalnızca Heybey'de bir tane flash var.
Hemen smoke desteği de geldi. Leaf mid'den geç oynayacak.
Leaf'in yeri kritik.
Yakalayabilirdi bu arada rakibini.
Jawgemo yine entry buldu.
Jawgemo Feng'i almış.
Ve Leaf hasar verip döndü.
Güzel hasar bırakıldı karşılıklı olarak ama sonuç yok.
JonahP'de patlatma var.
Şimdi JonahP'nin görüşü smoke'la beraber kesiliyor.
Valin'de yine çekme vardır bir şekilde herhalde.
Aldı Bianca'nın infosunu.
Ama fight kabul ediyorlar zaten.
Ve bu sayede de Jawgemo'ya fırsat yarattı.
Çok da utility'ye bile gerek duymadılar.
Valin'le beraber çok rahat indiriyorlar. Liu King hayatta kalan son oyuncuydu.
GGVP.
Son bir wallbang'le beraber Leaf 13. roundu getirecek ve G2 tertemiz bir ebis oynuyor.
Nasıl olsun ki adamlar müzikal ritimde oynadı. Biz de senin gibi izliyoruz. Çok güzel oynadılar ya.
13-3 ile 10 farkla seriyi 2-0 kapatıyor.
Çok temiz oynadılar yani. Severiz böyle maçları.
Evet, yani bu süre zarfı